Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvere kulubena bikitabihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna bi irsali rasulihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe inni karîb. Ucibu da'veted dâ'i izâ da'an. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Ed-duâ'u muhhul ibade. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli müminler, Cenab-ı Hak nezdindeki kıymetimiz dua ve ibadetimizdir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor Cenab-ı Hak. Kul mâ ya'ba'u bikum rabbi levlâ duâukum. Duanız olmasaydı Rabbim ne diye size önem verecekti diye ey Resulüm onlara tebliğ et. Ey Resulüm de ki duanız olmasa Rabbim ne diye size önem verecek? Dua müminin değerini, kıymetini, Cenab-ı Hak nezdindeki önemini arttırır. Maalesef dua etmiyoruz. Çok az dua ediyoruz. Sebeplere sarıldığımız kadar duaya sarılmıyoruz. Okuduğum ayet-i kerimede Bakara suresi yüz seksen altıncı ayette Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ.
Kullarım sana benden soracak olurlarsa ben çok yakınım. Ucibu daveted da'i izâ da'an. Dua eden kimse dua ettiği zaman ben onun duasına icabet ederim. Mümin her fırsatta, her namazda, her namazdan sonra, her gün Rabbine yalvarmalı, dua etmelidir. Onlarca ayet-i kerimede bize dua emrediliyor. Ud'u rabbekum tadarruan ve hufye. Yalvararak, yakararak, hafif sesle, gizlice Rabbinize dua edin. İnnehu la yuhibbul mu'tedin. O aşırı gidenleri, bağırıp çağırarak dua edenleri sevmez. Biri çok yüksek sesle dua ediyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sağır bir kimseye hitap etmiyorsun dedi. Haşa. Gayet normal bir eda ile duaya devam etti. Ve kâle rabbukum ud'ûnî estecib lekum. Rabbiniz öyle buyurdu. Bana yalvarın ki size icabet edeyim. Dua önemli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dua ile ilgili hadis-i şeriflerini Riyazu Salihin'den okuyoruz. bin dört yüz altmış beş nolu hadisle başlıyoruz. Anin Nu'man İbni Beşir radıyallahu anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal ed-dua'u huvel ibade. Duanın tamamı ibadettir. Yürüyerek, oturarak, yatarak, ayakta, abdestli abdestsiz her zaman dua edebiliriz. Ya Rabbi dediğimizde, kul Ya Rabbi dediğinde Cenab-ı Hak lebbeyk ya abd, buyur ey kulum diye cevap verir. Ve an Aişe'te radıyallahu anha enneha kâlet kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yestehibbul cevâmi'a mined-dua ve yed'u mâ siva zâlik. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz şamil, kapsamlı, böyle birkaç konuyu ihtiva eden geniş duaları severdi. Özlü duaları takdir ederdi Aleyhissalatü vesselam Efendimiz.
En makbul dualar Kur'an-ı Kerim'de bize tarif edilen, emredilen dualardır. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. İbrahim Aleyhisselam'ın duaları. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ya Rabbi bizim ibadetlerimizi, dualarımızı kabul eyle. Sen her şeyi en iyi işiten ve en iyi bilensin. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Ya Rabbi beni ve neslimi, çocuklarımı, torunlarımı namazı en güzel şekilde kılanlardan eyle. Dualarımı kabul eyle. Oğlunuza, kızınıza dua edeceksiniz. İbrahim Aleyhisselam'ın duaları tavsiye ediliyor. Kur'an-ı Kerim'de bunlar naklediliyor. Çok dua eden biriydi. Çok ah eden biriydi. Çok tevbe eden biriydi İbrahim Aleyhisselam. Ve Cenab-ı Hak bize örnek olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte İbrahim Aleyhisselam'ı örnek olarak gösteriyor. An Enes'in radıyallahu anhu kal, kâne ekseru duain nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pek çok yaptığı dualardan biri Allahümme atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Biri dua ediyordu. Ya Rabbi beni bu dünyada perişan eyle, rezil eyle, rüsva eyle. Ama ahirette cennete koy diyordu. Efendimiz hayır dedi. Bu dua makbul değil. Allah aciz değil ki hem dünyada iyilik versin hem ahirette. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Dünyada da bize güzellikler nasip eyle, ahirette de güzellikler nasip eyle. Ayakkabınızın, terliğinizin bağı kopsa Allah'tan isteyin diyor. Her vesile, probleminiz, sorununuz, ihtiyacınız mı var? Hastanız mı var? Hastanede bekleyen, yoğun bakımda yakınınız mı var? Dua edin. İyilikte dua, hastalıkta dua, şifada dua, sağlıkta dua. Çok sık dua etmemiz emrediliyor. An İbni Mesud'in radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâne yekûl. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle dua ediyordu. Allahümme inni es'elukel huda ve tuka vel afafe vel gina. Allah'ım hak yolda yürümeyi istiyorum.
Hassas, titiz, takva sahibi Müslüman olmayı istiyorum. İffetli, namuslu, kanaatkar olmayı istiyorum. Ya Rabbi senden başkasına muhtaç olmamayı istiyorum. Dualar, hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kadar çok duası var ki, alimlerin Kitab-ı Dua isimli eserleri var. Kitab-ül Ezkar isimli eserleri var. Dua, zikir, tesbihat o kadar çok tavsiye ediliyor ki. Dualar hayatımıza güzellik katar. Dualar psikolojik olarak rahatlama meydana getirir. Dualar Cenab-ı Hak nezdinde makamımızın artmasına vesile olur. Ve Müslüman sabah hayatına dua ile başlar, akşam yatağına yatarken dua ile yatar. Sadece namazdan sonra dua değil, elimizi kaldırmamız da gerekmiyor. Çünkü Cenab-ı Hak ve huve ma'akum eyne ma kuntum. Siz nerede olursanız olun, o sizinle beraberdir. Her an bizimle beraber. Yürürken, arabada, araba kullanırken, her fırsatta Ya Rabbi diyelim, Ya Rab. En makbul dualardan biri salavat-ı şerifedir. Übey İbni Kâb geldi, Ya Resulallah, ben salavat-ı şerifeyi çok seviyorum dedi. Ne kadar salavat-ı şerife getireyim? Dualarımın dörtte birini salavata ayırıyorum. Mümkünse daha fazla getir dedi. Ya Resulallah, dualarımın yarısını salavata ayırsam, e mümkünse daha fazla getir dedi. Peki sadece salavat getirsem, hiç dua etmeden. İzen yukfa hemmuk ve yuğfara zembuk. Dünyevi hiçbir derdin kalmaz ve hiçbir günahın kalmaz. Salavat-ı şerifenin önemine bakın. Evet. Ve an Tarık İbni Eşyem radıyallahu anhu kal, kâne raculu ize esleme allemehu'n nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem es-salah. Tarık bin Eşyem diyor ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında biri Müslüman olsa Allah ona namazı emrederdi önce. Sonra sümme emarahu en yed'uve bihaulâil kelimat. Sonra şu sözlerle dua etmesini emrederdi. Allahümme gfirli verhamni vehdini ve afini verzukni. Allah'ım beni bağışla.
Bana rahmet eyle, bana hidayet eyle, bana sağlık ver ve bana bol rızık ver. Sağlık, bol rızık, hidayet, merhamet, mağfiret. Yani böyle kapsamlı dua ediyordu aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Ve an Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme musarrifel kulub sarrif kulubena ala taatik. Ey kalpleri çeviren Allah, kalplerimi ibadete çevir, taate çevir. Psikolojik problemleri olanlar, can sıkıntısı yaşayanlar, bunalım yaşayanlar, ellerini açıp Ya Rabbi desinler yeter. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu dualarını, niyazlarını kabul edecektir inşallah Teala. Sevgili Peygamberimizin yaptığı dualardan biri. Allahümme inni e'udhu bike min aynin la tedma ve min kalbin la yakhşa ve min nefsin la teşba ve min ilmin la yenfa ve min davetin la yüstecabu leha. Allah'ım yaşarmayan gözden, ürpermeyen kalpten, doymak bilmeyen nefisten, faydasız ilimden ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Duaların kabulü için helal lokma şarttır. Duaların kabulü için tebliğ, irşat, davet, hakkı tavsiye, Müslüman kardeşlerimizi uyarmamız şarttır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, iyiliği emretmelisiniz, kötülüğe mani olmaz, olmalısınız. Bunu yapmadığınız takdirde لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ. İyiliği emretmezseniz, kötülüğe engel olmazsanız illa ted'ullâhe felâ yüstecabu lekum. Dua edersiniz de duanız kabul edilmez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir başka duası. O kadar çok, o kadar değerli, o kadar anlamlı duaları var ki. Allahümme inni e'uzu bike minel aczi vel kesel vel cübni vel buhul. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten sana sığınırım.
Şöyle bir düşünelim. Bir peygamber aciz olmaz, tembel olmaz, cimri olmaz, korkak olmaz. Bizim için dua ediyor. Ve bize bu duayı öğretirken aciz olmayın, tembel olmayın, korkak olmayın, cimri olmayın tavsiyesinde bulunuyor. Ama maalesef bugün bir yarışma açılsa, İslam dünyasının en önemli dört hastalığını sayın dense, acizlik, tembellik, korkaklık ve cimrilik. Oluk oluk Filistin'de kan akıyor, devletler, İslam ülkeleri, sivil toplum kuruluşları, iki buçuk milyar Müslüman aciz kalıyor, seyirci kalıyor. Ya Rabbi bizi acizlikten sen koru. Ve la ta'cez vesta'in billah. Acizlenme, Allah'ın yardımını iste buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkinci hastalık tembellik. Üçüncü hastalık korkaklık. Dördüncü hastalık cimrilik. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbimize dua edelim evladımız için, torunumuz için. Rabbimize dua edelim hastanede bulunan yakınlarımız için, gurbette bulunan kardeşlerimiz için, askerlik görevini yapanlar için. Dua edelim İslam dünyasında akan kanın durması için. Ya Rabbi dualarımızı yüzümüze çarpma. Ya Rabbi dualarımızı Habibullah'ın dualarına ilhak eyle. Ya Rabbi içimizden nice salih kulların var. Onların dualarına dualarımızı sen kat ya Rabbi. Ya Rabbi nice duası makbul olan kimseler var. Nazı, niyazı nezdinde geçen kimseler var. Onların dualarıyla beraber bizim de dualarımızı kabul eyle. İki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dualarına, Allahümme ümmeti, ümmeti diye yaptığı dualara, dualarımızı ilhak eyle. Ya Rabbi faydalı ilim nasip eyle. Helal ve bol rızık nasip eyle. Ya Rabbi hastalıklardan, dertlerden, problemlerden, sorunlardan Ya Rabbi sen bizi koru, şifa nasip eyle. Dertlerimize derman nasip eyle. Aramızda borçlu nice kimseler var. Borcunu kolaylıkla ödemeleri nasip eyle. İş arayanlara, eş arayanlara Ya Rabbi sen yardım eyle. Şu açılan eller Ya Rabbi yüzümüze sürmeden tertemiz, günahsız olmayı nasip eyle. Kabe-i Muazzama'da Mescid-i Nebevi'de, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Ya Rabbi en mübarek makamlarda, en mübarek gecelerde, Kadir gecesinde Ya Rabbi dua etmeyi, makbul dualara nail olmayı nasip eyle. Ya Rabbi aciziz, kusurluyuz, günahkarız. Affını istiyoruz Ya Rabbi. Rahmetini istiyoruz Ya Rabbi. Şifanı istiyoruz Ya Rabbi. Başarı istiyoruz Ya Rabbi. Ya Rabbi amin diyen kardeşlerimizin bütün dileklerini kabul eyle. Bizi birbirimize düşürme. İslam alemine gafletten uyanmalarını nasip eyle. Müslümanlara güç ver, kuvvet ver. Birlik, beraberlik nasip eyle. İslam kardeşliğini en güzel şekilde gerçekleştirmeyi nasip eyle. İlim erbabına, irşat erbabına, eğitimcilere, yöneticilere Ya Rabbi isabetli kararlar almayı, isabetli çalışmalar yapmayı nasip eyle. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfir lena ve li validina ve lil mu'minine vel mu'minati yevme yekumul hisab. Ya Rabbi bizi, annemizi, babamızı, Ya Rabbi bütün müminleri, bütün mümin kardeşlerimizi affına, mağfiretine nail eyle. Dualarımızı kabul eyle. Lillahil Fatiha.